Mesela Erbakan hocamıza karşı tavır. O da bir hipnozdur.
Evet.
Ya insan canı gibi sevdiği, bütün hayatını İslam'a vakfetmiş bir insan, davadan bak iki kişinin kolunda geliyor. Konuşamıyor böyle. Zor konuşuyor.
Evet.
Son nefesine kadar mücahit artık. Son nefesine kadar mücahit. Ya git alnından öp kardeşim. Veli, evliya bir insanla karşı karşıyasın sen, değil mi?
Evet.
Coş, bütün ömrünü Allah'a adamış bir insan. Ona karşı böyle entel üslup kullanmayı İslam'a hizmet olarak görüyorlar. Bu bir hipnozdur işte. Yani böyle bilmiş, üst kattan, yukarıdan, tepeden ve kale almayan, saygıya uygun bir üsluptan uzak tavrı e, İslam'a bir katkı olarak görüyor. Müslümanlığa bir katkı olarak. Ne kadar faydalı hareket yapıyoruz ya diyor. Remodernize, reorganize ediyoruz diyor. Modern. Kardeşim sen onun altında kalırsın o sistemin. Sen ne yaptın? Yani kendi sistemini yıkıyorsun sen. Şefkati, merhameti, dostluğu, vefayı, sadakati, her şeyi yıkıyorsun. Haberin yok, ne yaptığın haberin yok. Değil mi?
Evet.
Ya kardeşim sen bunu büyüğüne bunu yaparsan bir başkasına ne yapmazsın sen?
İnşallah hocam, evet.
Değil mi?
Evet.
Sana insan nasıl güvensin o zaman?
Evet.
Bütün ömrünü İslam'a vakfetmiş bir insana sen bunu layık görüyorsan bir son olarak, bir son olarak bunu layık görüyorsan e bu başka insana ne yaparsın sen?
Evet. Evet.
Değil mi?
Evet.
E demek ki güçlü olan haklıdır diyorsun. E Darwinistler ne diyor? Güçlü olan haklıdır diyor.
Evet. Bunu, evet.
Değil mi? Yaşlandığında karşısına çıkıyorsun. Ekonomik gücü elinden alındığında karşısına çıkıyorsun. Siyasi gücü elinden alındığında karşısına çıkıyorsun. Değil mi?
Evet.
Niye daha önce karşısına çıkamıyorsun?
Evet.
Ne kadar ayıp. Değil mi? Ne kadar ayıp.
Evet.
Ne kadar garip. Adeta kabus seyrediyoruz ya. Kabus yani. İnanılır gibi değil. Daha hala sanki Erbakan'ın yani bir bu meslekmiş de bundan geçim sağlıyormuş gibi bir üslupla Erbakan'ı değerlendiriyorlar. E o zaman kardeşim sen evliyalara, velilere de aynı şeyi söyleyeceksin. Allah yolunda mücadele eden herkese aynı şeyi söyleyeceksin sen o zaman. Değil mi?
Evet.
Ne yapsaydı Erbakan yani? Yapmasa mıydı böyle faaliyet? Bunu mu istiyorsun? Yani sanki böyle siyasi çıkar için, para için, köşeyi dönmek için bir hırs içerisinde olduğu izlenim vermeye kalkıyorlar. Ya Erbakan bizim gözümüz önünde değil miydi? Bizim gözümüz önünde yaşamadı mı bu muhterem insan?
Evet hocam.
Aşkla, şevkle biz onu alkışlamadık mı zamanında? Herkes bağrına basmadı mı muhabbetle?
Evet hocam.
Ve müthiş bir imanlı gençliğin gelişmesine vesile olmadı mı bu insan?
Oldu hocam inşallah, evet.
E peki ne oldu? Hapis yattı, ızdırap çekti, malı mülkü elinden alındı.
Evet. Evet.
Değil mi?
Evet hocam.
Allah yolunda bak iki büyüktüm, yine Allah yolunda mücadele ediyor.
Evet.
Ya kardeşim bu ne ruhtur, ne oluyor size? Bu hipnoz nedir ya? Bir Allah'a sığının ya. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim deyin, değil mi?
Evet.
Ya Rabbi bizi şeytandan koru. Bu üstümüze gelen hipnozdan bizi koru deyin.
İnşallah hocam.
Değil mi ya? Ne kadar acı bir olaydır, Allah vermesin yani. Ne kadar garip bir şey ya. Allah korudu yani hocamızı maşallah, elhamdülillah.
İnşallah hocam, evet.
Tabi bizleri de vesile etti.
Siz vesile oldunuz hocam maşallah.
İnşallah.
İnşallah.
Yani o
Kılına tüyüne dokundurtturmam hocamın. Evvel Allah yani.
o dönem hemen hemen sadece siz sahip çıktınız hocam maşallah.
İnşallah. Evet.
Ve,
Kardeşim diyorum ben Saadet Partili değilim. Ama ben böyle mübarek ve samimi bir insanın kılına tüyünü dokundurtmam.
evet.
Ve böyle tertemiz insanları da garip bir mecraya gidecek şekilde yönlendirirlerse o yönde de uyarırım.
Evet Allah. İnşallah hocam.
Bilimle, akılla, sevgiyle.
Allah razı olsun inşallah.
Bizde zor yok.
İnşallah.
Bende zor yok ya. İnşallah.
Estağfurullah. İnşallah hocam.
İnşallah.